Dünyada içme suyu kaynaklarının durumu sanıldığından çok daha hassas ve endişe vericidir. Yeryüzünün yaklaşık üçte ikisi suyla kaplı olmasına rağmen bu suyun yalnızca yüzde iki buçuku tatlı su olarak bulunur ve içilebilir niteliktedir. Daha da çarpıcı olansa bu tatlı suyun büyük kısmının buzullar ve yeraltı sularında saklı olması, insanların ulaşabileceği yüzey sularının ise toplam tatlı suyun sadece çok küçük bir bölümünü oluşturmasıdır. Yani aslında insanlığın kullanımına uygun içme suyu kaynakları oldukça sınırlıdır. Küresel ölçekte bakıldığında su kaynaklarının dağılımı da eşit değildir. Bazı bölgeler bol suya sahipken Afrika, Orta Doğu ve Asya'nın bazı kısımları gibi yerlerde ciddi su kıtlığı yaşanıyor. Artan nüfus, kentleşme, endüstriyel faaliyetler ve iklim değişikliği gibi faktörler suya olan talebi her geçen gün artırıyor ve mevcut kaynakların üzerindeki baskıyı büyütüyor. Özellikle iklim değişikliği, kuraklıkların ve aşırı hava olaylarının sıklığını artırarak su kaynaklarının sürdürülebilirliğini tehdit ediyor. Bugün dünyada yaklaşık iki milyar insan güvenli içme suyuna düzenli erişimden yoksun. Kirlenmiş su kaynakları sağlık sorunlarını da beraberinde getiriyor. Bulaşıcı hastalıklar ve su kaynaklı enfeksiyonlar milyonlarca insanın yaşamını olumsuz etkiliyor. Su kaynaklarının sürdürülebilir yönetimi, tasarrufu ve korunması hem bugünkü hem de gelecekteki nesiller için hayati önem taşıyor. Sonuç olarak içme suyu kaynakları küresel ölçekte yeterli değildir ve bu kaynakların geleceği bilinçli ve kolektif bir çabayla korunmaya muhtaçtır.